They know the CTs are going to be actually kind of scared, vulnerable, maybe want to try to make a move too soon. And here's that fan out across Cat. Some great headshots coming in, both from Lake.
Low HP player down beneath him. It could have been an easy third for Lake, but instead xantares clips Slaxz over top of the ledge on bomb site. Well,
Not even a test, no kit.
so starting it with a pistol. You know, this is a season for M80 that they themselves have said they've got to be proud of. Speaking to the guys in the Blitz interviews yesterday, I asked, you know, what's the career high for you? What's your favorite memory in all of Counter-Strike?
Yeah.
And
Havaya girdik falan. Ya 3 saat bir şey yok kanka. Maç başladığı anda yayın gitti falan. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim bari. Kötü de durumdayız bu arada. Maçı da yani 3-1 kaybediyoruz. Entry'yi de verdik şimdi. Türk Telekom şaşırtmıyor kanka. Yapacak bir şey yok dede. Güzel spray transfer. Woxic de Slaxz yakalamış. Bir de dodge'ladık flash'ı ama maalesef yakalandık. Trade gelir mi? Wicadia. Güzel trade. Next yalnız Crazy. Çok çılgın deneme. Hemen yakaladık onu short'tan atladığı gibi ve bir savunma yapacak. Buradaki ikili Wicadia ile Jota'ya bakıyor round. Elimizde çok fazla utility var mı diye bakıyorum. Wicadia'da aslında molly var. Atabilirse çok güzel olur. Kapıdan geçiyorlar yalnız. Jota spotlandı. Wicadia tünelden çıkan iki oyuncu yakalamış. Woxic'ten destek var ama side kontrolünü verdik. Bakalım 3 vs 2 retake yapmaya çalışacağız. Sin'in çok az bir canı var. Çok pardon, düzeltiyorum. Swisher'ın 30 canı vardı ve woxic'in nade'ine yakalandı. Molly bu arada güzelmiş. Onu not alalım abi seriden. Woxic Sin'i de yakalıyor burada. 3 kill ondan, 2 kill de Wicadia'dan. Bunu da almayı başardık. Wicadia'nın kontağına göre oynayacak. Ama B'ye doğru gelmeyecekler gibi duruyor. Woxic short'tan. Ama dediğim gibi maj3r burada tek başına, o yüzden zor onun için burayı savunması. Bakalım. Yani bir kill alıp long'da hayatta kalabilirse bu arada best. Flash'ı dodge'ladık ama maalesef eğer. Evet, short kontrolünü aldı M80 ama direkt Molly'yi söndürerek çıktılar. Woxic buna hazır. Sin'i yakaladık. xantares sesleri duyuyor. Woxic cross'ta yalnız flash geldiği için yakalayamadık. Burada xantares kafayı görmeye çalışıyor ama zor bir açı, o yüzden hemen geriye doğru çekildik. Uzun kontrolü bizde. Yalnız Swisher maj3r'ı yakaladı burada. 4v4 City'den gelmeye çalışıyoruz. Wicadia önemli kill bu arada. Lake yakaladık. Flash'la beraber side'a doğru ilerliyoruz. Hex'i de spotladı. Wicadia yakaladı. Slaxz Wicadia'ya düşürdü ama artık yeri belli ve Jota yakaladı onu City'den. Yalnız bu sefer de Swisher'a yakalandık. 2v1. Woxic bakacak AP'si ile xantares çözmeye çalışacaktır muhtemelen. Yalnız Swisher önden peeklemeye çalıştı ama xantares yakalamayı başarıyor ve retake yaptık.
AP ile uzunla başladılar ama jottaaa pit tarafına geçmişti. L2 yakaladı ama trade'lendik. Mecbur uzunu salmak zorundayız. Bunu aldık ama Hex burada saklanıyor. Güzel maj3r. Hex'ti düşürdük. 20 canı vardı zaten. Şimdi uzundaki lurk yakalanınca B'yi direkt hızlandırmak istiyorlar ama wicadia arabada. Yalnız woxic biraz hazırlıksız yakalandık. Utility atmak isterken wicadia şimdi Slax'ı buldu ama sıkıştı biraz orada ve Swisher Wicadia'yı düşürüyor. Burada bakalım xantares Windows'dan timing yakalamaya çalışacak ama üstüne Molly geldi. Enti. Aslında büyük hata yaptı Swisher ama vuramadık. Hemen mid'e doğru yaklaştı burada destek vermek için, herhangi bir mid tüpü olursa smoke'tan vurmaya çalışacak ama bir şarjörü boş harcadık bile. Wicadia güzel yakaladı Sin'i ama kötü pozisyondayız. jottaaa L2 yakaladık. Wicadia'dan da Swisher kill'i var. Dışarıya oynamak büyük güzel oldu bizim için. Yalnız maj3r yakalandı ama wicadia kill almaya devam ediyor kanka. Yerden aldığı keleşte de Hex'ti yakalamış. Son kill de woxic'ten. B'den pushlamışız. Short kontrolünü almışız. Long gelecektiğini biliyoruz. 4A savunacağız bakalım. Tik yakındaki oyuncuyu bekliyor. Swisher'ı yakaladık. Hemen rampayı da yaktık. Smoke patlatıyoruz Nate'de. Herhangi bir geçen yok şu anlık rampaya doğru. xantares smoke şöyle bir bastı ama 80 canı kaldı maj3r. 10 canı kaldı, düzeltiyorum. maj3r de yakalandı. woxic güzel rampa geçişinde Lake yakaladık. Yavaş yavaş geçiyorlar yalnız rampaya doğru. wicadia. Jota'dan destek var ve rampadan geçirmedik bile. Short kontrolünü aldılar. Bakalım hızlıdan direkt short patlayacaklar mı diye bakıyorum. Flash geldi. AP ile sıktık bu arada. A tarafında olduğunu biliyorlar woxic'in artık. Mittubi geliyor. Kapıda wicadia var. İlk kill aldık. wicadia L2 de buldu. Jota'dan da destek var. Slax'ı bulduk ama reload'dayız. jottaaa güzel. Swisher'ı yakaladık. Tünelde son oyuncu. Sin hayatta kalmaya çalışıyor. jottaaa sadece şu an üstüne doğru tabii koşuyor Sin ama çok güzel flash gelse bile yakalandık. Yat koçum. Güzel. Swisher şimdi kol atarken gördü, flash'ını attı ama o flash'ı kullanmayacaklar. Bakalım kapıdan çıkıyoruz. jottaaa yakalandı. maj3r Sin'i yakalamış o sırada. Uzundan pushlayan yalnız xantares de düştü. Henüz trade alamadı. Şimdi wicadia Swisher yakaladı. woxic de Hex'ti yakalamış. Side kontrolü bizim. Lake yalnız kapıdan çıktı ve woxic onu da yakalıyor. maj3r midde lurk yapmak istedi ama maalesef yakalandık. C4'ü şimdi kuracağız. 2v1. C4'ü kurarken oynamaya çalışıyor Slax ama kapalı kurduk. Rahatsız wicadia kafadan yakaladığı, kafasını uzattığı gibi kapıdan yakalıyoruz ve pistolü aldık. Ödeyelim abi pistolcüleri.
A tarafı baya bir kalabalık. Short'tan muhtemelen execute yapacağız ama bakalım bir kaos çıkacak gibi. Utility'ler önemli. Molly'leri atıyoruz. Lake yalnız smoke'da zıplarken jottaaa yakaladı. Wicadia'dan trade var. İstedi. Burada Slaxz yakaladık onu da. Jotta yalnız maj3r'ı yakmış yanlışlıkla. C4'ü kuracağız birazdan. Yalnız Pit'te Swisher var. Onu gördü. Şimdi wicadia kaçmak zorundayız. xantares yalnız Swisher'ı yakalamış. Son oyuncu Hex wicadia düşürdü ama yeri artık belli. Woxic duyduğumuz gibi yakaladı. Kapı smoke, flashlarla vesaire gireceğiz ama Hex pool'da bekliyor. Sorun çıkartabilir ki line-up olduk. Bir kere jottaaa yakalandı ama woxic'ten trade var. xantares de Lurk'ü kesiyor. Lake'i direkt yakaladık. Ama B'ye çıkamadık smoke geldiği için. xantares uzundan pushlayanı. Slaxz bakalım. Burada bekliyor. xantares pick gelecek mi? xantares cross'u tam üstünde ama maalesef vuramadık. Woxic hemen sizden gelen Slaxz'ı kafayı koparttık. Sona kalan Sin hem ayarı yakaladı. 1v1. Woxic. AP ile güzel. Sin'i de yakaladık ve 10. round alıyoruz. Şimdi ekolar. Evet, short tarafını kontrol aldık. Yalnız M80 de short'a geliyor şu anda. xantares info almaya çalışırken yakalandı. Kutuda bir oyuncu var. Hemen sağ tarafında. Onu bakalım smoke geçtikten sonra fark edebilecek mi? Wicadia ve fark ettik. Wicadia. Swisher'ı da çok güzel yakaladık. Şimdi A tarafına short'tan hızlandıracağız. Bakalım Lake smoke çıkışını bekliyor. Okeyim Lake. Paçadan aktı. Wicadia vurmaya devam ediyor. Hex'te yakaladık. Sona kalan Sin. Yatsin. Yatsin. Hani gitsin. Yatsin. Ha, espri. Anladın? Hani. Evet. Bayağı kötü bayları var. Famas var adamlarda. xantares damar cici oldu. Yerden keleş aldı yalnız Sin. Jota. Sin ne yapıyor? Atış edip Q'ya bastı yanlışlıkla herhalde. Aman diyeyim. Woxic en azından trade'i buldu. 3 ve 3 güzel. En azından trade aldık deriz. Bakalım. Oyunu biraz yavaşlattık. Tabii ki pushlamalarını bekliyoruz ve yakalandık. Beklerken yakalandık. Woxic umarım buraya bakar. Yavaş yavaş geliyoruz. Bakacak mı? Bakmadık. Klasik default yapmaya çalışacağız. Birazdan short'a doğru molly gelecek derken o molly geldi bile. Yalnız short tarafını bayağı kalabalık savunuyor şu an M80. Oraya doğru flash'la çıkmamız lazım. maj3r flash çarptırdı. Yalnız double nade'de geliyorlar. maj3r yakalandı. Xantares'ten trade var. Woxic de Swisher'ı yakaladı. Şimdi uzuna doğru gidiyoruz. Bakalım Slaxz AP ile yavaş yavaş geliyor burada. xantares yakaladı. Trade gelir mi? Jotta. Trade almayı başardı. A side boş.
Short'tan sesleri duydu wicadia. Infoyu verdi bakalım. Smoke açtı yalnız wicadia. Maalesef yakalandı burada jottaaa. Şimdi o Smoke'un dibine giriyor. Çıkan ilk oyuncu yakaladı. Son kill de woxic'ten geliyor ve Major'ın, daha doğrusu Major'ın ilk maçını <laughs> kazanıyoruz arkadaşlar.